Böbreğin ön soldaki yirmi yirmi beş gram yapılan
Yukarıda pasta kesince bir görüntü alırsan.
Yukarı.
yirmi yirmi beş gram yapılan
Yukarı, yukarı, yukarı.
Ben doçent doktor Yaşar Bozkurt, Kocaeli Medikal Park Hastanesi'nde çalışmaktayım. Bugün sizlere HoLEP ile ilgili bir kısa bilgi vermek istiyorum. HoLEP kısacası Holmium lazer prostat enükleasyonu. Yani prostatın kapsülünü bırakarak lazer yöntemiyle enükle edip, yani sıyırıp mesaneye atmak ve oradan da yine kapalı yöntemle bir morselatör yardımıyla bu içeri atılan dokuları kıymık haline getirip dışarıya alma yöntemidir. Kapalı olarak bu yöntem yapılıyor. Kanama azlığı, kesi olmaması, her büyüklükteki bir prostata uygulanabiliyor olması, minimal invazif bir yöntem olarak kabul ediliyor ve hastanede kalış süresi, işe dönüş süresi açısından günümüzde altın standart tedavi yöntemi olarak kabul edilmektedir. Şimdi eski yöntem hala yaygın olarak kullanılmaktadır. T U R yöntemi, yani elektrik veya plazma kinetik enerji kaynağıyla kazarak prostatı temizlemek veya büyük prostatlarda açık ameliyatla bu prostat ameliyatı yapılabiliyor. Bu HoLEP ameliyatı, yani bu açığın yerini tutan aslında açığa alternatif bir yöntem olarak piyasaya çıktı. Ee, özellikle kapalı ameliyatta kalan dokunun tamamen temizlenmesi, hiç doku kalmaması, tekrar prostatın nüksetmemesi açısından artı e, açık ameliyatta hastanın cildi, karın duvarı, mesane içinin açılması, elle körlemesine e, enükleasyon yapılıp dokunun çıkarılması, aşırı bir kanamanın olmasına para, e, alternatif olarak bunların hiçbirinin olmayacak lazer yöntemi, e, HoLEP yöntemiyle yapılıyor. Bu da e, bu yöntemin en büyük avantajı. Bu yöntem aslında Türkiye'de yavaş yavaş yaygınlaşan bir yöntem. Son on on beş yıldır yavaştan Türkiye'ye girdi. Aslında ürolojik camiada sürekli teknolojik yenilikler <laughs> bulunmakta ve uygulanmakta. Aşağı yukarı on yıldır, on iki yıldır Türkiye'de de rutine girmek üzere. Fakat yavaş yavaş yaygınlaşıyor. üç yıl önce biz bu Yöntemi Kocaeli'de, Kocaeli ve çevre illerde aslında yoktu. Bir hizmet olarak biz bunu düşündük. Hastaların ayağına getirilen bir hizmet olarak üç yıl önce bu hastanede başladık ve üç yıl içerisinde de üç yüz otuz vakalık bir seriye ulaştık. Burada da hastaların memnuniyeti, rekabeti ve hastane tercih etme sebeplerinden biri oldu. Biz de bu hizmeti hastalarımıza sunmaktan son derece mutluyuz. Bu e, cerrahi ekip işidir. E, Doktor Adem Tok hocamız, Doktor Cem Alan hocamız ve e, hastane personeli, yönetimi, bütün ekip olarak e, bu işin içinden çalıştık. Herkes elinden geleni yaptı ve ekip olarak bu başarıya ulaştık. E, cerrahi bir ekip işidir. Hiç kimse tek başına bir şey yapamaz. Dolayısıyla herkese teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben Doktor Adem Tok, Kocaeli Medical Park Üroloji bölümünde çalışmaktayım. HoLEP yönteminin yapıldığı hastanelerden biriyiz. HoLEP çeşitli avantajlarıyla iyi huylu prostat büyümesinde günümüzde sıkça kullanılmaktadır. Hastalar daha çok avantajlarını sorgulayarak bize gelmektedirler. Şimdi alet işler el övünür sözü burada biraz yetersiz kalabiliyor. Çünkü tecrübe bu aletin önüne geçmektedir. Hastalar bizden beklentisi özellikle bu ameliyattan sonra cinsel durumum ne olacak, idrar kaçıracak mıyım, idrar sıkıntılarım olacak mı, yaşayacak mıyım, kanamam olacak mı şeklinde beklentileri var. E, HoLEP'in avantajlarından biri bu cinsel olumsuzluk yapma oranı en az olan yöntemlerden biri. Kanama en az olan yöntemlerden biri, idrar kaçırma en az olan yöntemlerden biridir. Hastalarımıza buna söylediğimizde bir de her türlü prostata, her boyuttaki prostata uygulanabilir olmasından dolayı hastalarımız HoLEP'i tercih etmektedir. Yine ekip dediğimiz gibi burada çok önemli. Ee, her yönüyle personelinden, hemşiresinden, doktorundan, postop bakım hemşiresine kadar e, tecrübe olması lazım. Biz bu konuda gayet yeterliyiz ve belli bir sayıya da ulaştık. E, hastalarımız güvenle e, ameliyat etmekteyiz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür
Merhabalar, ben e, operatör doktor Cem Alan, e, Kocaeli Medical Park Hastanesi'nde yaklaşık altı yıldır görev yapıyorum. E, HoLEP e, yöntemini uzun süredir e, burada ekip olarak birlikte yapıyoruz. E, şu an itibariyle üç yüz otuz vakaya ulaşmış bulunuyoruz. E, bu bir ekip işi olduğu için e, uzun vadeli de çalıştığımızdan dolayı başarılı ve e, güvenilir bir şekilde sürdürmeye devam ediyoruz. E, bölgede de e, HoLEP yönteminde, HoLEP cerrahisini bu bölgede, ilimizde ilk başlatan ekiplerdeniz. E, referans nokta olmayı, e, olmanın mutlu ve gururlu gururunu yaşamaktayız. E, şu an çevre illerin dışında Türkiye'nin birçok bölgesinde de hastalarımız, danışanlarımız oluyor. E, bu şekilde bu cerrahi için. E, ekip olarak devam etmekte mutluluk ve gurur duyuyoruz. Her zaman e, çalışmaya bu şekilde devam edeceğiz.
Burada kendi vakamız, bir hastamız yaklaşık seksen gram büyüklüğünde bir prostat. Burada gördüğünüz gibi sağlı solu her iki tarafı tamamen prostat dokusu kapatıyor. Yani hasta hiç idrarını yapamıyor, tamamen kapalı. Şimdi şu ışıkla gördüğünüz gibi idrar deliğine girerek bu dokuları kabuğun altından sıyırarak ilerleyeceğiz. Yani bütün dokuyu az önce anlattığım gibi sıyırıp mesane içine atacağız. E, HoLEP'te, HoLEP yönteminde aslında şöyle portakal kabuğunu bırakarak e, parmağımızla portakalı sıyırdığımızı düşünün. Bunu tamamen lazer enerjisiyle prostatta yapıyoruz. Şöyle şu prostat mesela alt kısmında ceviz büyüklüğünde portakal kadar da büyüyebiliyor. E, bu kabuğu lazerle idrar deliğinden girerek e, aynen portakalı sıyırdığımız gibi lazerle hem kanamayı kontrol ederek hem de e, sıyırarak, yani enükleasyon yaparak komple temizleyip şu şekilde ilk mesane içine atıyoruz. Dolayısıyla prostatın idrarı tıkayan bölümü tamamen ortadan kalkmış oluyor. Bu mesane attığımız kısmı da tekrar idrar deliğine bir aletle girerek morselatör yardımıyla kıymık haline getirip dışarı almış oluyoruz. Ondan sonra bu prostatı tamamen tıkayan bölme tamamen açılmış oluyor. Ee, hiç doku kalmadığı için dediğimiz gibi tekrar büyümesi, tekrar tıkama yapması ihtimali son derece az, görmeyecek kadar az görülüyor.